Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Sizlerle sağlıklı tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz Fit Cheesecake. Malzemelerimizi hamur için, krema için ve sos için şeklinde ayıracağız. Hamur için olan malzemelerle başlıyorum. 2 su bardağı yulaf ezmesi, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Krema için olan malzemelere geldiğimiz zaman 1 su bardağı yoğurt, 4 yemek kaşığı labne peyniri, 2 yemek kaşığı tam buğday unu, 2 adet yumurta, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı bal şeklinde. Ayrıca portakalın kabuğunun yarısını ve portakalımızın çeyreğinin suyunu kullanacağız kremamızda. Sosumuza geldiğimiz zaman 3 yemek kaşığı kadar nişasta kullanacağız. 1 çay bardağı su, yine kabuğun yarısını ve portakalımızın çeyreğini kullanacağız sosu içinde. Ayrıca bir yemek kaşığı bal da sosu için kullanacağız. Öncelikle yulaf ezmemizi robotta çekeceğiz. Yulaf unu haline getireceğiz. Şimdi yulaf ununu diğer hamur malzemelerimizle karıştıracağız. Hamurumuz bir kenarda dursun. Bu arada biz kremamızı yapmaya başlayalım. Kremamız hazır. Şimdi önceden yağladığımız tepsimize hamurumuzu sereceğiz. Sudan yardım alırsak elimize yapışmamasını sağlamış oluruz. Soğurken biz bir yandan sosumuzu hazırlayalım.
Şimdi ocağa koyacağız ve jelleşene kadar karıştırarak pişireceğiz. En son balımızı da üzerine ekleyeceğiz. Jelimiz hazır ama çok koyu kıvamlı olduğu için üzerine su ekleyeceğiz. Yarım çay bardağından biraz az. Ve blenderdan geçireceğiz kıvamını iyice ayarlamak için ve pütürlerinin gitmesi için. Şimdi jelimizi üzerine sürüyoruz. Cheesecake'imizi. Evet, fit cheesecake'imiz hazır. Bir dilimi 200 kalori kadar. Fit dememizin sebebi normal bir cheesecake'in diliminin 400 kaloriyi geçmesi. Yani yaklaşık yarısı kadar bir kaloriye sahip bu cheesecake. Yine de aşırıya kaçmamak önemli. Bir ara öğünümüzde bir dilim yeterli. Yine çok sık yemeyecek şekilde tüketebiliriz. Afiyet olsun.